Selam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ARK videosu çekiyoruz. Abim de yanımda. Merhaba da abi.
Merhaba.
Arkadaşlar, onun da kanalına abone olmayı unutmayın bu arada. Tamam, başladık ARK'a şimdi abi. Ay, hediye mi var lan? Aa, hediye. Denizlere gidelim. Karşıya geçelim yavaştan. O balıklar var. Vallahi videonun sonunda ne olacak hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Allah. İnşallah vurmaz bize. Ne oldu lan? Aa, Dodo. Gel. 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 Gel oğlum. 45 seviye Dodo mu? Aa, saldırıyor. Yemin ederim saldırıyor. Bak saldırma. Götünü ayrı başını ayrı ayırırım ha. Öl. Öl. Bir de 120 canı var. Allah Allah. Bir yumruk atsan ölüyor zaten direkt. Şundan bir deri falan alayım. Chat. Yok. Yok, tamam. Arkadaşlar bu arada hastayım. Her like bana bir geçmiş olsun. <laughs> Ama meyve toplayalım.
Evet. Dislike.
Toplayalım kadar. Sesini de değiştiriyor abi. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hiç ARK video.
Arkadaşlar dislike atın.
Arkadaşlar dislike atın.
Friends dislike.
Oğlum like atacaksınız ya abi, git ya. Ben 4 numara abi, git ya. Arkadaşlar dislike atın. Ya. Neyse arkadaşlar biz bunu Allah belanı versin, elim kırıldı. Neyse yine spawnlatalım. Bay bay abi. Abim gitti arkadaşlar. Sonunda tek oynayacağız. Fuat, Fuat. Yes be, gitti abi. Yes. Arkadaşlar dislike atın.
Gel oğlum şuraya. Manyağı ya. Manyak. Manyak gerizekalı. Öldü mü? Bence kazma yapalım. Bakın arkadaşlar, dünyanın en iyi taktiği, sizde bu olmaz yani. Sizde bu taktik yok. Asıl işe geldik. Ağaç yumruklama. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi ağaç yumruklama. Allah. Videonun sonunda cidden ne olacak? Yani cidden. Cidden. T-Rex'le mi karşılaşacağız? Ne olacak? Bilmiyorum yani. T-Rex'le falan mı karşılaşacağız? Dinosaurus mu? Ne yapacağız? Hiç belli değil. Ağacı da yok ettik. Allah, kazma, kazma, kazma. Bizim olduğu kazma, kazma. Ha, kazmayı kullanamıyorum. Lan. Ya attım yanlışlıkla oğlum. Mal mıyım neyim? US'ye basacağız. USE. Olsun. Arkadaşlar dislike atın. <laughs> Arkadaşlar bu arada atmayın cidden. Yani kendini çok iyi sanıyor. Yani abim. Öyle işte, öyle bir şey. Arkadaşlar bu arada 2 gün sonra, yani yarın biz tatile gidiyoruz. 4 gün tatilde kalıyoruz. Maalesef ödevlerimi yapamayacağım ve 21 sayfa ödev serviste sayıyordum sayfaları. Arkadaşım rahatsız ettiği için 21 sayfa saydım. Bilmiyorum yani kaç sayfa. Vallahi 24 tane metalimiz oldu. Ama yılan balığı sandım. Oha, yılan balığı ya. Sanki bir de denizde, karada, bilmem ne. Bulaşırım lan sana ben. Kafana. Oğlum nefes alamıyorum, Allah belanı versin. Her türlü ölme yolu var bu oyunda arkadaşlar. Nefessizlikten, boğulmaktan. Aa, öldü vallahi. Etini bilmem ne alayım. Heh. Heh. What the hell, oh my god.
Arkadaşlar ya, şu şeyler çok artist değil mi? Bazı hayvanlar. Gel bir kez de kaşınayım abi ya. Bir kez kaşınayım. Bu oyunda bir sürü hayvan var bu arada. Hatta mağaralar da var. Mağaralarda bosslar, örümcekler, böcekler falan da var. Ama çok iğrenç o böcekler, örümcekler falan. Gerçekçilikten yani çok iğrenç. Arkadaşlar. Belki T-Rex çıkar. O olur, bu olur, şu olur. Ne çıkacağı belli değil. Allah belanı, vatoz, vatoz. Deniz anası. Allah. Allah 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 Allah. Allah. Allah Allah. Hayır, hayır, hayır. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Allah. Sizin yüzünüzden. Arkadaşlar neyse. Şu buzlu biyomda doğsak ne olur? Ne olur? Harbi buzlu biyomda doğduk ama. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Oradaki ne? Allah! T-Rex var. T-Rex. T-Rex. Gerçek bir T-Rex. Orada da Megalodon oynuyor. Ama gerçek bir T-Rex var orada. Tehlikeli bölgelere gidiyor. Gerçek bir T-Rex. Orada. Allah Kur'an Kerim çarpsın. Geliyor. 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 Gelme. Gelme. Gördü beni. Gördü. Gelme. Sakin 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 sakin. Sakin. Oh, shit. Allah. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.